Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Burada hocam, sağ tarafta hocam.
Tamam.
Sağ taraf.
Pardon, bir müsaade.
Hocam sağ taraf.
Teşekkür ederim. Var mı yapacak? Yok yok, sağ olun. Girme, girme, girme. Lütfen daha içeri girmeyin arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum.
Nereye gideceğiz? Tamam. Yani işimiz var bizim de. Bizim de işimiz. Tamam ya.
Neredesin? Böyle mi? He. Abi. Bu ne? Şu anda görüyorsun beni. Ha, tanıyorum bak. Bunu tanıyor musun?
Kim o ya?
Bu elimden. Bu benim için bizim Özel abinin oğlu. Kırmızılı birisi var.
Öbür tarafa mı geçmen gerekiyor?
Evet, giden yolcular.
Giden yolcuya gitmek lazım. Bir saniye. Oktay Cenk.
Bu da buraya gelir abi, sıkıntı yok.
Alayım abi, rahatsız olmuyor.
Yok yok, ne olmaz ya. Eyvallah.
Eline ayağına sağlık, görüşmek üzere.
Abi şu kapıyı şuna basın.
Kolay gelsin. Ben görmedim. Onlar Kenan'ınkiler. Kenan'ın o, Yusuf senin var. Olur mu? Geldi mi?
Aynı şeyi söylüyorum. Şimdi ilk maç oynayan biziz. Açılış maçını oynadık. Ve burada beklentimizin büyük olduğunu siz de biliyorsunuz. Yani kamuoyu da bu beklentiyi yükselttiğini biliyoruz. İlk maçın sonrasında biz buraya geldik ve maç sonrasındaki Fırtınayı biliyorsunuz. Yani evet, sonuç kötü ama oyun olarak olumsuz bir ambiyans kamuoyunda geziyordu ve oyuncuların da bundan etkilendiğini görüyordum. Ama bunu düzeltmeye çalışmamıza rağmen ki düzeldiğini düşündüm ama sahaya yansıması çok istediğimiz seviyede değildi. Ve ikinci maçında mağlubiyeti de çok daha olumsuz oldu. İsviçre ise burada beraberlik kalarak İtalya maçında 1-0, 3-0 kaybetmeyi göze alabilir. Ama asıl hedefi bizim iki maçtır. Bizim de iki maç olması gerekiyor. Bunu kullanamadık. O konuda söylediğiniz doğru. Yani iki maçı biz Galler ve İsviçre ama bunu etkileyen faktörden bir tanesi olarak söyledim ben bunu. Ama aynı şekilde İsviçre için de bu tabii doğru. Ama İsviçre ilk başta aldığı bir puanla kazandığında grup ikinciliği şansı var. Ama bu ikinciliği şansı İtalya'nın Galler'i 1-0 yenmesini. Galler niye 1-0 yenildi, ikinci oldu? Çünkü ilk iki maçtaki avantajını kullandı. İtalya'da oyuncu değişikliği yaptı. Ya bunlar avantajlı ama bu ayrıntılara girmek istemiyorum. Bizim oyunumuzdan zaten biz övgüyle bahsetmiyoruz. Eleştiriler yapıyoruz. Zayıf yönü. Bir tane daha sorunuz vardı sizin. Neydi o? Takımın zayıf yönü.
Zayıf yönü sormuştum hocam.
Ha, başkaları söylüyor. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Biz onu kamuoyuna söyleyemiyoruz. Yani Hollanda'nın, İsviçre'nin zayıfı yok mu? Bu zayıf yönümüz mesela Galler maçında hangisi de defans arkasına atılan, şimdi defansın arkasına değil de şu uzaktan atılan şut muydu? Biz attık, kaleci çıkardı. Yani bunlar hepsi doğrudur ama geçerliliği sonuçla ilgili eşdeğerdir. Yani maçtan önce biz de nasıl oynadığını biliyoruz İsviçre'nin, Galler'in nasıl oynadığını biliyoruz ama saha içerisindeki başarı önemlidir. Biz şimdi hücuma gittiğimizde attığımız 3-4 tane şut, hepsi de güzel şutlardı. Kaleci çok iyi çıkardı. Olağanüstü işte Mert'inki de, Kaan'ınki de birçok şutu attığımızda ama onlar attığında da köşeye gitti. Adam hatta ilk pozisyonda geldi, vurdu, gol oldu. Biz
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.